Kumaşı ikiye katlıyorum. Kumaşı ikiye katlarken kumaşın düz boy ipliğine dikkat ederek katlıyorum. Kalıp üzerinde düz boy çizgisi var. Düz boy çizgisi ile kumaş kenarı her yerde eşit olacak şekilde kalıbımı yerleştiriyorum. Etek ucuna iki buçuk santim dikiş payı verdim. Diğer yerlerine de makinemin yarım ayağı kadar dikiş payı vererek kesiyorum. Cebin yerini belirlemek için kalıp üzerinde kesik attım. Orayı sabun ile belirliyorum. Buraya cebi yerleştireceğim. Bu çizginin üstüne ve altına birer santim pay veriyorum. Kalıp üzerindeki cep çizimini kalıp kağıdına aktarıyorum. Şimdi de ön parçanın kesimine geçelim. Kumaşı ikiye katlıyorum. Kumaş üzerinde yukarıdan aşağı inen düz boy ipliğine çok dikkat ederek kumaşımı katlıyorum. Kalıp üzerinde düz boy çizgisi var. Düz boy çizgisi ile kumaş kenarı her yerde eşit olacak şekilde kalıbımı yerleştiriyorum. Etek ucuna iki buçuk santim dikiş payı verdim. Diğer yerlerine de makinemin yarım ayağı kadar ölçü verip kesiyorum. Patlet yerine işaret koyuyorum. Patlet yapımı tercihe bağlıdır. Cep yerlerine de işaret koyuyorum. Cep çizimini kalıp kağıdına aktarıyorum. İki tane cebin torbası, iki tane de cep olmak üzere toplamda dört tane kesim yapacağım. Ayrıca burada pile var. Ön kısmını fermuarlı ve kemerli yapacaksak burayı kapatıyoruz. Şimdi de cep torbalarını keselim. Kesim sırasında mutlaka cep yerlerine de işaret koyuyorum. Ön bedenin kesimini yaparken cebin geleceği yerlere işaret koymuştum. Buraya yerleştiriyorum. Dikim yaptıktan sonra cep torbası tarafından ince bir dikiş atıyorum. Torbayı içeriye kıvırıp bu taraftan da spor dikiş atıyorum. Cebin geleceği yerlere makas ile işaret koymuştum. Tam bu kısma denk getirip yerleştiriyorum. Ardından cep torbalarını da birleştiriyorum. Bel kısmından ve kenarından dikiş ile bedene tutturuyorum. Önce kenar kısmını dikiyorum. Patlet yerini makas ile belirlemiştim. Buradan başlayıp A kısmına kadar dikiyorum. Bu kısmı açıyorum. Kalıp üzerinde patlet yeri var. Orayı koyup buradan sabun ile yerini belirliyorum. Sabunla belirlediğim yerlerden spor dikiş atıyorum ve patleti tamamlıyorum.
Arka cep için iki cep kapağı boyu artı iki santim bir de dikiş payları verip parça hazırladım. Sabunlu kısmı parçaya aktarıyorum. Yüzü yüzüne yerleştiriyorum. Önce buradaki çerçeveden dikim yapıyorum. Ortadan başlayıp kenarlara doğru kesikler atıyorum. Şimdi de parçayı tersine doğru çeviriyorum. Burada tersine doğru çevirince bu kısmı ütülememiz gerekiyor. Cep kısmındaki açıklığı kapatacak miktar kadar kumaşı alıp üzerine kapatıyorum ve çeviriyorum. Üzerine spor dikiş atıyorum. Cep parçasının en uçtaki kısmını alıp tepede kalan paya iğneliyorum. Kenarlarından ve üstünden komple dikiyorum. Böylece arka cebi de tamamlıyorum. Arka ağı birleştiriyorum. Ön beden ile arka bedeni üst üste getirip kenar dikişlerini yapıyorum. Ardından ağ dikişlerini de yapıyorum. Bu kenar dikişleri ve ağ dikişlerini yaparken mutlaka güzelce iğneleyip o şekilde dikimi yapıyoruz. Aksi takdirde bir taraf uzun bir taraf kısa kalabiliyor. Ben paça kısmını iki buçuk santimden kıvırıp dikeceğim. Sizler lastikli de yapabilirsiniz. Paça dikişinin üzerine sabunla işaret koydum. Buradan dikim yapıyorum. Ardından yanına bir dikiş daha atıyorum. Böylece paça kısmını da tamamlıyorum. Bel kısmına geçelim. Çalışmanın bel çevresi kadar bir bel bandı hazırlıyorum. Eni de lastik payının iki katı artı iki santimde dikiş payı kadar. Ben üç buçuk santimlik kemer kullandım. üç buçuk santim içinde üç buçuk, üç buçuk, yedi, iki santimde dikiş payı, dokuz santim eninde bir kemer hazırlıyorum. Lastiğin ölçüsünü de bu şekilde belirledim. Kenarından diktim. Kemerin de kenar kısmını kapatıyorum. Lastiği kemerin içine yerleştiriyorum. Kemer dikişinden açıklık bırakıp lastiği sonradan da geçirebiliriz. Lastiğin çok yakınından dikiş atıyorum. Zaten elimizle de lastiği hissediyoruz altta. Bu şekilde lastiği kaydırarak komple bel çevresinin dikimini gerçekleştiriyorum. Lastik üzerinden ayrıca dikişler de atabiliriz. Ya da lastik kaymasın diye küçük birkaç yerinden dikiş de atabiliriz. Hazırladığım bel kemerini bedene yerleştiriyorum. Dört yerinden güzelce iğneliyorum. Zaten kemer ile bedendeki bel eşit ölçüde olduğu için kolayca dikilecektir. Az önce yaptığım kemer dikişinin lastiğe yakın olan kısmından dikiş atıyorum. Böylece yaptığım ilk kemer dikişi gözükmeyecektir. Ben çalışmamı tamamladım. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.